Herkese iyi pazarlar. GalatasarayAnkaragucu maçını yerinde takip ettim ama maçın ardından Rams Park'ta yayın yapmak o yüksek ses eşliğinde ki bir uyarı olsun, hoparlör ses sisteminde sıkıntı var. Çok yüksek ses çalıyor maç öncesi, maç sonrası. Bugünü beklemek istedim. Galatasaray'ın kazanmasının verdiği rahatlıkla Fenerbahçe Beşiktaş maçlarını izliyor olacağız. Maçı kısaca değerlendiririm. Orada gözüme çarpan detayları aktarırım. Zaha ile ilgili, Torreira ile ilgili artı United maçı 11 ile ilgili de formasyonla bazı ipuçları edindim. Onları size aktaracağımı söylüyorum. Maça gelirsek evet, yani 0-0 iken de Galatasaray'ı beğendim ki devre arası konuştuğum meslektaşlarım bunu ifade etmiştim. Ankaragücü'nün golünün ardından da bu maçı Galatasaray kazanır hissiyatıyla maçı izledim ki zaten istatistikleri 36 şut olarak yansıyor, 13 isabetli. Bir parantezde Ankaragücü kalecisi Bahadır'a şanslıydı diyeceğiz ama ben becerikli olduğunu da düşünüyorum. Özellikle Icardi'nin bir kafa vuruşunda elini mükemmel açtı. Orada o top eline çarptı. Icardi'nin de 12 maçlık bir ilk 11'de çıktığı gol serisi vardı muazzam. İşte geçen sezonki Kayseri maçı hat-trick yaptı. 10'la başlayan ve işte geçen İstanbulspor'a da yine golünü atmıştı. Orada 12 maçı hiç boş geçmemişti. Bir tek oyuna sonradan girdi. Kayseri deplasmanı golü yoktu. Dünü de boş geçmiş oldu ama tabii şu da var. Tete pası vermedi. Yoksa boş kaleye atacaktı. Uzatmalarda Barış pası vermedi. Bu anlamda hani Kerem yakın oynadığı zaman Icardi'yi her şekilde görüyor ama işte aynı cümleleri BarisAlper Tete için biraz daha uyum gerekecek. Evet, neler gördüm onu söyleyeyim. Kameralara yansıyıp yansımadığını bilmiyorum. Örnek KeremDemirbay, BarisAlper değişikliği. Elbette artı 3'ten dolayı Kerem'in yerine Oliveira'yı atamıyorsunuz ama burada Oliveira ile birlikte başka oyuncu da değişebilirdi. Örnek Tete. Burada Torreira kulübeye dönüp ne yapıyorsunuz hamlesi yaptı doğal olarak. Çünkü zaten KeremDemirbay da çok yardım etmiyordu Torreira'ya ve formasyon değişti. 4-1-4-1'e döndü Galatasaray 4-2-3-1'den. Burada tabii şu oldu. KeremAkturkoglu ile Tete iç merkez oynuyor gibi oldu ama yani o da işte ne kadar sürdürülebilir oyun içi bir hamleydi, anlıyorum. Formasyona gelirsek KeremAkturkoglu Zaha ilk 11 başladığı için 10 numara pozisyon ben daha serbest rol diyorum. Mertens kadar organizatörlük yapmadı ama bir pozisyon çok iyi. Takım top kaptıktan sonra ilk yarının ortalarında bir hızlı hücumdu. Davinson, Torreira, top Kerem'e geldi. Çok güzel araya Zaha'yı gördü ama orada hani Bahadır erken çıkıp topu aldı. Kerem'in öyle ara pasları da oldu. Alışacak bu bölgeye.
Hoca anladığım kadarıyla zaten bunu maçlarda gördük. Biraz da sistemli hareket ediyor Zaha'ya. İşte Kopenhag maçıyla başladı. Başakşehir, ardından İstanbul 66-65, 55'te oyuna giriyordu. Artık ilk 11 için Ankaragücü bu anlamda test maçı oldu United deplasmanı düşünülerek. Old Trafford'da Zaha 11'de olacak. Hani yayının sonunu United maçına ayıracağım ama Zaha da ayrı seviye. Zaniolo gibi fizik olarak basın tribününde hemen gördüğüm çok ayrı ama Zaniolo'dan farkı daha kıvrak bir oyuncu Zaha. Bir kere goldeki dönüşü gördük. Topukla çok ezber çalımları var. Ben sezon içinde çok penaltı almasını da bekliyorum Zaha'nın. Artı şutu da var, gücü de var. Ama şu var tabii, takımla aynı dili konuşmuyor. Zaten bu attığı golden sonraki sevincine de yansıyor. Yani o tip bir golü Mertens atsa, Kerem atsa, yani bu olayı böyle deşmek değil, biraz Zaha'nın yapısıyla da ilgili. Daha kendi başına takılmayı seven bir oyuncu. Güney Amerikalıların başka ilişkileri oluyor işte. Zaten bunu geçen sezon üzerinde Torreira, Icardi'de görmüştük. Yıldız bir oyuncu, A klas bir oyuncu. Okan Hoca da kullanacak. Yani tekrarlayayım, bu ligin üzerinde olduğunu çok net şekilde görüyoruz. Attığı goldeki şut da muazzamdı. Artı bir tane asistini de Tete yedi. Onu gol yapabilirdi. Yani ben İstanbulspor maçına da Zaha ile ilgili çok olumsuz konuşmamıştım zaten. Paslarını hep isabetli veriyordu. Artık takımı ona göre, Kerem Aktürkoğlu'na ona göre bir rol biçeceksiniz. Tete keza. Tete ile ilgili eleştirim şu. Zaha'nın asistini yedi. Orada Icardi'ye vermedi. Boş kale diyoruz ama benim eleştirim şu olacak. Çok tek ayaklı oynuyor. Hep solunu alma yani. Sağıyla bir varyetesini göremiyorum. Tete'nin en büyük şansı arkasında SachaBoey gibi mükemmel bir sağ bek var. Evet, kolay değil onun için süreç. Yani şampiyonluk sezonlarında herkes çok iyi hatırlanır. Sebastian Perez mesela çok çok geçmişe gidiyor. Hep iyi hatırlarız. Şampiyonluk sezonlarındaki oyuncular güzel hatırlanıyor. Rashica'yı da bizler güzel hatırladığımız için kalmasını isterdik. Tete'ye belki biraz bu yüzden negatif yaklaşıldı ama işin maliyet, gelecek planlama adına önemli. 23 yaşında bir oyuncuya bonservis elinde yatırım yaptınız. Misli misli karşılığını alabilirsiniz ama biraz futbolunda geliştirmesi gereken özellikler var. Örnek Kopenhag maçını aldı. SachaBoey araya oynadı. Müthiş gelişine Zaha'nın ortasına gol attı ama dün özelinde iyi bir maç çıkarttığını düşünmüyorum Tete'nin. Kerem, tekrarlayayım, serbest roldeydi. Yani İcardi ile birlikte yani gol ve tabela yapmadığında eleştiri olacak ama ben ısrar edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Kerem öyle bir oyuncu ki geldiği sezondan her sezon bir şeyler ekledi. Geçiş hücumu, set hücumu, duran toplar artı Ben hep söylüyorum bunu, futbolda şans faktörü de var. Kerem'in bir şekilde top şansı var. Önüne düşüp tabela yapıyor. Yani bunu çok örnekte verdim. Arda Turan'da da görmüştüm. Tuncay Şanlı'da da görmüştüm. Kerem de böyle özel bir futbolcu. Artı artı 3'te Galatasaray vazgeçemez. KeremDemirbay şu formasyonda benim çok içime sinmiyor. Yani KeremDemirbay Oliveira değişimi artı 3'e bağlıyorum. Ben artı 3 olmasa ki burada da ifade etmiştim. Sol bekte yerle devam ederdim diyorum. Oliveira'nın çünkü maç oynamadıkça artık Oliveira oyunu attığınızda da o performans olmuyor. Sol bek demişken de Angelino'yu dün beğendim. Bir tane Tete yapamadı. Bir tane Kerem yapamadı ortalarını. Bu sefer birkaç isabetli orta yaptı. Artı hücuma bindirdi. Ankaragücü çıkamadı. İyi bir takım Ankaragücü ama tabii şunu da hatırlatalım. Sağ beki Kitsiou, orta saha Tolga Ciğerci, forveti Ali Sowe. 3 önemli eksiği vardı. Maçın başında da stoperi sakatlandı. Ve DavinsonSanchez faktörüyle de inanılmaz. Yani Felipe Melo'da da bunu görüyorum. Yani birisi ön libero, birisi stoper ama yani rakibi çok yıldırıyor. Fiziksel üstünlüğü muazzam. Ama şu da var tabii. Ankaragücü'nün attığı golde de çok önde yakalandı DavinsonSanchez. Orada evet yenilen golün hatası Kerem Demirbay'a yazar. Başlangıçta kaptırdığı top ama ikinci sıraya DavinsonSanchez diyorum. Muslera ve SachaBoey'un çok da yapacak bir şey yoktu. SachaBoey koştu ama yetişemedi. Oyuncu da iyi depar yaptı ama Galatasaray yani maçı çevireceği belli diyelim. DavinsonSanchez üzerinde de bu ligin çok çok üzerinde yani. Dünkü maç SachaBoey, DavinsonSanchez, Torreira, Zaha, bu dörtlü bence takımın en iyilerinden de ama maçın tartışmasız en iyisi Bahadır'da, onu da tebrik etmek gerek. Çok özel bir kaleci performansına imza attı diyelim. Maç notları işte Torreira'nın biraz hani kulübeye ne yapıyoruz? KeremDemirbay, BarisAlper değişikliğini söylemiştim. Maçın ardından İcardi de biraz Barış Alper'e sitem etti ki burada Barış'ın bazen bireyselliğe kaçtığını görüyoruz. O biraz altyapısı eksikliği mi diyelim. Çok hani bencillikten değil, Barış da bu karar mekanizmasında sıkıntıyı gözlemliyoruz. Ama bakalım yani geçen sezon şampiyona önemli katkı veren bir kulübe oyuncusuydu. Maç detayı başka aktaracağım. Tete'den bahsettim, Kerem'den bahsettim, oyuna girenlerden. Evet, yani Bahadır'ın hakkını teslim ettik. Tabii ki United'la kapanışı yapayım. Abdülkerim'i sol bek bekliyorum. Yani Nelson, DavinsonSanchez tandemi biraz daha defansı savunmayı sağlama alan üçlü orta saha. Yani şu aşamada Ziyech'in de ilk 11 çıkması mümkün değil. Yine maç kaçırdı. Mertens de keza öyle. KeremAkturkoglu, Tete, Zaha üçlüsünden ikisi ön tarafta Icardi'nin sağ ve solunda. Hatta burada da benim adaylarım KeremAkturkoglu ve Zaha. Üçlü orta sahada da bakalım Torreira, Kerem Demirbay'ı Oliveira mı tamamlayacak? Ndombele'nin de çok ciddi maç eksiği var. Ben 4-3-3 formasyonlu bir Galatasaray bekliyorum. Sol bekte de Abdülkerim istihbaratını aldım. Sizlere aktarmak istedim. Evet, bir detayda tabii Galatasaray'ın Florya'da pazartesi günü, yani yarın son taktik çalışmasını yapıp Old Trafford'da çalışmayacak olması. Tabii burada şu da var. Zemin konusunda bir endişesi olmayacak Galatasaray'ın. Biraz bazen işte örnek verelim. İlk eşleşme neydi? Zalgiris'te orada biraz zemin de test edilmek istenmişti. Old Trafford'da buna ihtiyaç yok ama muhakkak herhalde zemin saha incelenir. Maç öncesi ki zaten basın toplantısı olacak diyelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrardan hepinize iyi pazarlar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.